Daha ben bir aspirin içmedim. Doktor benim secdem. Ben de bak, yaş 103'e girdi. Daha bir gün bir aspirin içmedim. Doktora gitmedim. Ben de insanım. Benim ağrımaz mı? Ayağım ağrır, belim ağrır, bazı başım ağrıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Secdeye gidiyorum. Hemen abdesti yok, abdest alıp secdeye kalkıyorum. Ya Rabbi diyorum, sen bu hastalığı sen verdin. Ben babamın elinden getirmedim miydi? Sağlık, afiyet hep senden olduğu için bu hastalığı senden, şifasını sen ver diyorum. Sanki bıçak keser gibi tak kesiyor. Siz yapamaz mısınız? Siz yaparsınız. Kardeşlerim, evlatlarım, torunlarım. Namazlarınızı eksiltmek beklemeyin. Namazlarını vaktinde kılın. Namazlarını sonraya bırakmayın. Talebeler, talebe çocuklar, talebe kızlarımız. Evvela namazlarınızı kılın. Ama dersten çıktık, ders dedik namazı, hemen dersten çıkar çıkmaz ilk işin namaz olacak. İmkanlar dahilinde namazı her şeye tercih edeceksin.